Evet arkadaşlar, Fransa'nın en çok satan elektrikli modeli ve Avrupa'nın da B segmentinde en çok satan elektrikli modeli iki yüz sekiz ile yollara düştük. O doğduğu andan, iki bin on dokuz yılından beri aslında elektrikli. Ee, ve şimdi de yepyeni elektrikli motoruyla teste çıktık. Artık dört yüz kilometreye varan menziliyle yüz elli altı beygir gücü, iki yüz altmış Newton metre torkuyla hem performanslı hem de daha uzun menzile sahip. Ben de bayağı kullandım yani. E, otelden çıkalı bir yarım saat oldu. Hala bataryam yüzde doksan sekiz ve üç yüz doksan altı kilometre gösteriyor. Rahat şurada bir on beş belki yirmi kilometre yapmışımdır e, size çekime başlamadan önce. E, önemli bir detay haliyle. Evet, elektrikli modeller günden güne artıyor. Peugeot'da üç yüz sekiz ile iki yüz sekizini bizlerle buluşturdu bu lansmanda. Biliyorsunuz elektrikli üç bin sekizin de statik lansmanına gitmiştik. Daha doğrusu yeni üç bin sekizin statik lansmanına ilk elektrikli versiyonunu bizlerle tanıştırmışlardı. Test sürüşünü inşallah iki bin yirmi dört yılında da yapacağız. Yani Peugeot tasarımlarıyla hem elektrikliyi hem içten yanmalı motorları hala, e, üretmeye devam ediyor elektriklinin yanında. Ama dış tasarımına baktığınızda aracın elektrikli mi yoksa, e, içten yanmalı mı olduğunu anlamıyorsunuz. Sadece E yazısını gördüğünüzde aracın motor seçeneğini anlayabiliyorsunuz. Yani demek istediğim, o tasarımda bütünsellikten yana elektrikli ya da içten yanmalı diye modellerini ayırmak istemiyor. Peugeot'un da dış tasarımı da iç tasarımı da gerçekten, e, beğeniyle karşılanıyor müşteriler tarafından. Bence özellikle kadınlar da çok büyük ilgi duyuyor. Dediğim gibi bu makyajlı bir model. Makyajlı G T modelinde de artık on inç multimedya ekranının standart olduğunu söyleyebilirim. Sürüş göstergesi ve yine multimedya ekranında tabii ki elektrikli araca özel olarak grafiklerde geliştirilmiş. İşte menzilimi görüyorum, bataryamın doluluk oranını görüyorum. Yine aynı şekilde multimedya ekranında da, e, elektrikli motora ait grafik detayları bulunuyor. iToggle'ımı seviyorum. Zaten P S A grubunda artık tüm yeni nesillerde kullanılıyor. Bu da alandan feragat etmeye ve daha geniş bir iç alan, e, sağlıyor. Ben açıkçası minimalist tasarımlardan keyif duyuyorum. Vitesinde böyle olması bence güzel ama bazı kullanıcılar bunu hissiz de bulabiliyor aldığım geri dönüşlere göre.
Ama ben hiçbir şekilde eleştiremeyeceğim. Aksine çok hoşuma gidiyor. Zaten iki yüz sekiz gibi B segmenti nispeten küçük bir modelin bu kadar ferah ve yaşanılası olması, e, bence çok değerli. Bir kere şu multimedya ekranının bana dönük olması da çok önemli. Direksiyon da Peugeot'un tamamen kendi imzası. Minimal, sportif ve oldukça dinamik bir direksiyonu var. Bence seven seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor. Ben eğer oturuş pozisyonumu doğru ayarladıysam oldukça keyif alıyorum. Bu arada Alcantara kumaş da çok güzel. Dışarısı, dış rengi sarı gövde rengiyle inanılmaz uyumlu. Dikiş detayları var. Göze çok hoş geliyor. E, ambiyans aydınlatması da var. Yok yok yani araçta B segmenti ama inanılmaz kişiselleştirilmiş bir araç. Bence tam bir aksesuar, çanta gibi, ayakkabı gibi. İnsana böyle bir enerji veriyor. Zaten Barcelona'dayım. Çok sevdiğim bir şehir. Güneş güzel, yer güzel. E, Peugeot'un enerjisi de çok güzel. Elektrikli de böyle bir çarpıldım yani. Siz ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Peugeot iki yüz sekiz ülkemizde de yollara çıkacak. Eğer siz de B segmentinde bir elektrikli model alacak olsaydınız Peugeot iki yüz sekizi tercih eder miydiniz? Lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar. Gitgide ülkemizde elektrikli araçların da payı artıyor. Bana soruyorsunuz hani Çin'den gelen yeni markalar olsun, işte, e, bizim bu bildiğimiz otomotiv dünyasının işte Peugeot'su, X'i, Y'si hepsi kendi elektrikli modellerini piyasaya hızla sürüyor. Siz de bir tercih yapacak olsanız hangisini seçerdiniz? Videom hoşunuza gittiyse lütfen bir beğeni atın. Eksik etmeyin yorumlarınızı, e, düşüncelerinizi yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Başka bir lansmanda, başka bir araçla tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.